Herkese merhaba arkadaşlar. Üşenmeyenlerin, ertelemeyenlerin ve vazgeçmeyenlerin kanalına hoş geldiniz. Ben Sami Hamidi. Bugün merak ettiğiniz sorularınızı cevaplıyorum. Instagram'da paylaşmış olduğum hikayemde Atilla abi bize yaklaş. Gel.
Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün YouTube kanalımda yeni bir video çekimi yapıyoruz. Videomda sizlerden gelen soruları cevaplıyorum. O yüzden bugün sorabildiğiniz kadar sorularınızı mesaj olarak
gönderin dedim. Bayağı bir mesaj gelmiş arkadaşlar. Şimdi sırayla başlayalım. Sizce vücut geliştirme yaparken ilaç kullanılmalı mıdır? Yoksa doğal olarak mı? Sizce hangisi daha etkili? Sert bir başlangıç oldu. Kerem arkadaşımıza bu sorusu için teşekkür ediyoruz. Vücut geliştirmek için ilaç kullanmanız gerekmez arkadaşlar. Vücut geliştirebilmek için ihtiyacınız olan en önemli şey zamandır aslında. Hepinizin atladığı konu şudur. Zaman. Bu süreç nasıl ilerler? Herkes ilk 3 ayda ben bu işi yapacağım deyip karar verir. İlk 3 ay boyunca çok sert bir şekilde en kararlısı başlangıç yapar ve bir değişim sağlar. 3. ayın sonunda bu işin gerçekten düzenli bir hayat istediğini, antrenmanlarda istikrar istediğini, beslenmede bir irade istediğini, bu işin bir konsantrasyona sahip olunması gerektiğini, en önemlisi de disiplin istediğini anladığınızda kafalarda soru işareti başlar. Ya bu işin daha kolay bir yolu yok mu? Sonra bu levelde bırakanlar bırakır, bırakmayanlar 1-3 ay daha devam eder. 6. ayda ben çok güzel bir vücut yaptım, ortaya bir şey çıktı ama daha fazlası yok mu bunun? Daha gelişemiyor muyum? Ha, işte burası senin artık ilk plato evren. 6. ayda ilk plato evreni yaşarsın. Evet, 6 ay kadar bir sürede çok güzel gelişirsin. Ondan sonra gerçek sporcu musun yoksa yalandan sporcu musun? Burada çok ciddi bir ayrım olur. Ne gibi? 6 aydan sonra bu işi hayat tarzı haline getiren adam 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl bunu hayatına dahil eder ve görüntüsünden sürekli mutlu olarak ilerlemeye devam eder. Ama 6. ayda kafasına takılan ben bu işi ilerletemiyorum, yapamıyorum, demek ki bir şeyler lazım diyen basite geçenler çeşitli arayışlar içerisine girer. Burada da ilaçlar bilmem neler diye konu açılır. Sonra birinin avlağına düşersiniz. Size hemen ilacı kafanıza dayar. İşte bunsuz olmaz der. Siz de buna inanıp devam edersiniz arkadaşlar. Bu işin hikaye kısmıdır. Ben yaklaşık 2008'den beridir bu sporu yapıyorum.
İlk ilacı 2016 yılında kullandım profesyonel yarışma döneminde. Çünkü artık orada ihtiyaç, podyumda ona bir ihtiyaç olduğu için yaptım. Daha sonra tekrardan şu anki hayatımda normale döndüm. Yarışmalardan sonra, yarışmaları bıraktıktan sonra böyle bir hayatı tercih etmedim. Ama ondan önceki resimlerimden Atilla abi ekleyebilir miyiz? 2008'den birkaç tane natürel olan vücut gelişimiyle ilgili fotoğraf ekliyorum arkadaşlar. Bu iş natürel olur. Hemen de sizlere burada ispatını gösteriyorum. Hocam, sporcular protein ağırlıklı beslendiği için karaciğer sağlığına dikkat etmemiz gerekiyor. Bunu ne kadar araştırsam da bir türlü gerçek sonucu doğru bilgiye ulaşamadım. Sizi severek takip ediyorum. Bu yolda tecrübenizden yararlanmak paha biçilemez. Karaciğerin yağlanmaması için ne tüketmeliyiz ya da nasıl bir süreç izlemeliyiz? Teşekkür ederim. Yasin, ben sana teşekkür ediyorum. Güzel bir soru. Şimdi kafanızda aydınlanması gereken önemli noktalardan biri arkadaşlar. Evet, protein tüketmeniz lazım. Bazı zamanlarda yüksek protein de tükettiğimiz durumlar olabiliyor. Burada vücuttaki termojenik ortamı sağlayabilmek için, yani bazı zamanlarda vücuttaki yağ yakımına katkı sağlayabilmek için yüksek protein kullanılabiliyor. Bu ortalama max 2 kilogram başına 2.2 grama kadar çıkar. Ama her zaman termojenik olmak iyi bir anlama gelmez. Çünkü ani glikojen depolarınızın tükenmesine de sebebiyet verebilir. Bu yüzden kontrollü bir şekilde yüksek protein alımı yapmanız lazım. Şimdi esas önemli konu karaciğer yağlanması. Karaciğerinizin yağlanabilmesi için arkadaşlar hayal ettiğiniz bu protein tüketimleri o kadar kolay bir şey değildir. Yani senin karaciğerinin yağlanması için yemen gereken miktar gerçekten çok üst düzey bir miktardır ki zaten o kadar protein tüketmeye ne maddi gücü yeter birinin ne de yani sindirim sistemin bunu kaldırır. Senin ondan önce sindirim sistemin o kadar proteini sindiremez yani. O yüzden kafanıza bu kadar detaylı işte ben protein acaba fazla mı yiyorum diye düşünmenize gerek yok. Kilogramınız başına 1.6 gram protein almak sizin sağlığınızın korunmasına yardımcı olur. Aynı zamanda toksik olmaması için vücudunuzun antioksidan gıdalar tarafından zengin beslenmeniz lazım. Birincisi. İkincisi, karaciğeri koruyan liver care'lar, vitamin takviyeleri alabilirsiniz. Enginar kullanabilirsiniz. Hatta enginar kullanmak yerine enginar suyu var aktarlarda. Enginar suyunu da günde bir bardak içebilirsiniz arkadaşlar. Bunlar sizin karaciğerinizin yağlanmasını önler. Tabii ki de alkolden de uzak durmalısınız. Unutmayın. Definasyonda kütle kaybını yahut küçülmeyi minimalize etmek için ne yapılmalı? Supplement kullanımı nasıl olmalı ve hangileri olmalı?
Şimdi definasyon dönemi dediğiniz arkadaşlar herhalde tahmin ediyorum ki yaza geçiş dönemi, ama eğer büyük bir hata yapıp bulk dönem denilen bu hacim kazanma dönemini yağlanmak olarak algılayıp çok ciddi bir yağlanma sağlamışsanız ve o hacimli diye zannettiğiniz görüntünün kas olduğunu düşünüyorsanız yanılıyorsunuz arkadaşlar. Benim sayfamı takip edenler veya beni takip edenler genellikle yıl içerisinde nasıl bir formda olduğumu görüyorsunuzdur. İyi bir form yakalamak ve iyi bir definasyon yapabilmek için çok fazla yağlanmanıza kesinlikle gerek yok. Önemli olan 365 gün formda olmaktır. Peki tamam, diyelim ki yaptığınız definasyon döneminde hacim kaybetmemek için ne yapmanız lazım? Şu ayrıntıyı atlamayın. Sen eğer yağlıysan ve ciddi şekilde bir yağ oranın varsa ve definasyona geçmişsen senin kaybettiğin kilo çok ciddi oranda yağdan olacağı için %100 küçülme hissini bir miktar yaşayacaksın. Ama senin ne kadar kas kütlen olduğunu, aşağıdaki temiz kas kütlenin ne olduğunu bilmediğin için bu seni strese sokabilir. Girme arkadaşım. Yapman gereken şudur. Definasyon döneminde yağları birazcık daha arttırman gerekebilir. Tükettiğin protein miktarını bir miktar arttırman gerekebilir. Çünkü karbonhidratı illaki aşağıya düşüreceksin. Bu dönemde kullanman gereken en önemli takviyelerden biri esansiyel amino asitler. Bir diğeri lösin takviyesi. BCAA demiyorum, sadece lösin. Esansiyel amino asitlerinizin içerisinde bir miktar lösin antrenmanlardan sonra koymanızı mutlaka tavsiye ediyorum. Tabii ki L-karnitin vazgeçilmezdir definasyon döneminde. Çok ilginç de bir küçük detay veriyorum. Ben definasyon döneminde mass gainer kullanıyorum arkadaşlar. Burada herkesin kafasında büyük soru işaretleri oluşmuştur. Bunu da bir sonraki bir başka videomda neden yaptığımı sizlere anlatacağım. Hocam kadınlar için kalça bacak antrenmanı tavsiyesi verir misiniz? Evet, veriyorum. Şöyle yapalım. Buraya bir program yazayım, onu ekleyelim. Hemen buraya sizlere bir görsel paylaşıyorum. Kalça bacak antrenmanlarınızda haftada 2 kere bu programımı uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Eren sormuş, hocam Survivor'a gitmeyi düşünüyor musunuz? Yani spor, bu Survivor başladığından beridir bana en çok sorulan sorulardan biri. Hadi bu sene artık seni Survivor'da görelim. Belki bu sene, belki gelecek sene. Ama arkadaşlar Survivor gerçekten zor bir yarışma. Çok güzel bir yarışma. Evet, hem irade açısından falan gelişim sağlayabilir, popülerlik açısından da gelişim sağlayabilir, katkı koyabilir. Beni orada görmeyi istediğinizi biliyorum ama orası bana göre bir yer değil arkadaşlar. Çünkü orası biraz fazla açlık gerektiren, böyle insanlarla biraz tartışma yaşanan bir yer. Ben böyle olaylara pek gelemem. Kesin gittiğimde de şampiyon olmak için elimden gelenin fazlasını yaparım. Öyle de hırslı bir adamım. Bu da büyük bir sıkıntı yaratır. Ayrıca da Survivor'a gitmek, eğer olur da başarılı olursan Oradan çıktıktan sonra ben bir marka yarattım. Bir markam var. Ben Sami Hamidi olarak anılırken Survivor'dan sonra Survivor Sami olarak tanınmak hiç işime gelmez açıkçası arkadaşlar. Kübra sormuş. Hocam genellikle sizi spor salonunda antrenman yaparken görüyoruz. Günlük hayatınız nasıl? Hayatınız sadece sporda mı geçiyor? <laughs> Çok iyi bir soru. Şimdi şöyle, beni antrenman yaparken görebilmenizin sebebi aslında benim telefonla oynayabileceğim tek zamanın antrenman yaparken size bir şeyler paylaşabildiğim zaman olmasından kaynaklı. Hatta eskiden onu da yapmazdım ama artık baktım gördüm ki bunu yapabilecek hiçbir zamanım yok. En azından antrenman aralarında bizim çocuklardan rica ediyoruz. Beni antrenman yaparken video çeker. Geriye kalan zamanımda arkadaşlar ben sabahtan tesisimdeyim, buradayım. Burada video çekimlerimiz var, özel derslerim var, buranın ihtiyaçları var. Ayrıca benim Kıbrıs'ta başka bir şirketim var, uzaktan eğitimlerimiz var, birebir danışmanlıklarım var, sinema filmi var. Yani birçok şeyle uğraşıyorum. Ayrıca kitap çok zamanımı aldı. Yazdığım kitabı bitirmek için çok zaman harcadım. O aslında çok yoğun bir hayatım var. Teşekkür ediyorum ki Cansu ve Sercan bu yükümü hafifletiyorlar. Sağ olsunlar. Onlar olmasa herhalde bu sistemi yetiştiremem. Bütün zamanlamalarımı, her şeyimi onlar dengede tutuyor. Ve bütün arkada bana destek olanlar, teşekkür ediyorum tekrardan. O yüzden biraz yoğun bir hayatım var arkadaşlar. Ama bu yoğun hayatımızın içerisinde de sizlerle güzel paylaşımlar yapmaktan asla vazgeçemem. Çünkü üşenmem, ertelemem, vazgeçmem. Bu benim hayattaki felsefemdir arkadaşlar. Motto. Devam. Bir dakika. Samet sormuş. Hocam kollarımı nasıl geliştirebilirim? Hemen buraya Atilla abiden rica ediyorum. Bizim kol geliştirmek için çektiğimiz videoyu yerleştirelim. Hemen linkini atalım aşağı. Bu videoya tıklayın arkadaşlar. Buradan güzel bir kol antrenmanı izleyin. Ali Berk sormuş. Hocam Türkiye'nin en popüler personal trainer'ı olmak nasıl bir duygu? Türkiye'nin en popüler trainer'ı. Güzel bir şey. Yani böyle düşünüyor olmanıza teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ben Kim'in bölümünü izlerseniz YouTube'dan 1, 2, 3 böyle bir başarının nasıl elde edildiğini anlayabilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir duygu. Tabii ki bunu ben söylemiyorum. Sizler öyle görüyorsanız teşekkür ediyorum arkadaşlar. Lale sormuş. Hocam sadece selebritilerle mi çalışıyorsunuz? Bugüne kadar çalıştırdığınız ünlü isimler kimlerdir?
Yani aslında öyle de denebilir. Çünkü bugüne kadar hep öyle denk geldi. Çünkü çalıştırdığım kişilerin çevresi özel ders almak istediği için genellikle bir celebrity camiasında ders verme durumum oldu. Bugüne kadar kimleri çalıştırdım? Cem Yılmaz, Murat Boz, Soner Sarıkabadayı, Uğur Güneş, Şükrü Özyıldız, Cem Belevi, Buray, Ozan Güven, Can Yılmaz, başka? Eyüp Çelik, Doğuş Çabakçor. Bunlar çalıştırdığım isimler. Hiç kadın olmadı mı? Ha, Nadia, Somali Prensesi. Nadia Ali.
Hocam harika görünüyorsunuz.
<laughs> Teşekkür ederim hocam.
Peki içinden de bir Sami çıkar mı çok merak ediyorum.
Hocam, içinden bir Sami çıkacağına inanıyor musun?
İnanabilir miyim?
İnanmalısın.
Tamam o zaman.
İnanmak başarmanın yarısıdır.
Harika.
Ben yaptıysam herkes yapabilir.
Oo, <laughs> süper.
Bu kadar basit. İnanmak gerçekten başarmanın yarısıdır arkadaşlar. Berke sormuş, hocam uzaktan eğitimlere devam ediyor musunuz? Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Böyle bir şey daha önce de geldi. Hocam uzaktan eğitimleri bıraktınız mı? Böyle bir şey söz konusu değil. Bu iş için bayağı ciddi bir ekibimiz var. İletişim ekibimiz bile var yani hatta. Sadece ben Instagram'ımdan, şahsi hesabım üzerinden sürekli sürekli evet arkadaşlar bugün bir kampanyamız var, işte fiyatlar düştü, işte 100 bilmem kaçtan falan filan yapma ihtiyacı hiç duymam. Duymuyorum yani böyle bir şeye. Benim uzaktan eğitim sistemimi Instagram'dan çok nadiren tekrardan hatırlatma olsun diye post atarım. Ama uzaktan eğitim sistemim tamamıyla SH değişim sayfası üzerinden yürür. Bunu buraya not edelim. Protein yiyerek mi zayıfladı? Sercan, senin sorduğun soru. Bu algıyı değişmemiz lazım. Protein tozları zararlı mı ya, supplementler zararlı mı ya kadar giden bir konu. Şimdi benim tamam okey şu an böyle bir firmanın yüzüyüm, böyle bir firma var vesaire vesaire Protein Ocean'la ilgili reklam yapıyorum, evet okey. Ama şimdi birazcık işin realistik yönüne bakalım. Ben 2013 yılında Men's Fitness dergisinde editörlük yaparken doğal vücut geliştirme, işte proteinler hakkında da bir yazı yazdım. Şimdi supplementlerin veya bir gıda takviyesinin bir ciddi bir zararı olup olmadığını görebilmek için uzun süreli bilimsel araştırmalar yapılabilmesi lazım. Bu besinler üzerine kanıtlanmış, işte şu kadar zararı var, şöyle zararı var, böyle zararı var diye spesifik net bir kanıt yoktur. Ayrıca besin takviyesi olan gıdalar, peynir altı suyundan üretilen gıdaların sağlığımıza bir zararı vardır savunurken şunu diyenler var, işte içerisindeki katkı maddesi.
O zaman şunu sorgularım. Marketten aldığımız salatalıktan yediğimiz tavuğa, hatta dışarıda soluduğumuz havaya kadar sorgulayabiliriz. Bunların hepsi tamam mı ki bizim içtiğimiz 200 kup besin takviyesine laf atılıyor? Yani böyle bir şey söz konusu olamaz. Biz daha sağlıklı olabilmek için, daha fit olabilmek için Sağlık Bakanlığı'ndan onaylı bu gıdaları hayatımıza, beslenmemizdeki eksiklikleri giderebilmek için bu takviyeleri hayatımıza dahil ediyoruz. Yani biraz dünya görüşünüz, vizyonunuzun olması lazım. Birazcık daha vizyoner bakmak lazım. Dünya nerede, biz neyi tartışıyoruz? Bu konular çok önemli. Bu konuya diye komple 1,5 saatlik video çekerim. Üzerinde de tartışırım. Yani o zaman ona bakacak olursak raf ömrü olan her şeye bir laf edelim. Markette chips, çikolat yer ya da hatta vazgeçtim, onu vazgeçtim ya. Daha çok basit bir örnek veriyorum. Protein tozuna laf eden adam 15 gün diyet yap dediğimde adam gibi sağlıklı işte tavuğunu, işte tavuğu da vazgeçiyorum. Ben tavuk da yedirmem. Hindisini, somonunu, bir miktar kırmızı etini, işte sebzesini yerken 15. gün sonunda nerede gidip de o hamburgeri, pizzayı yiyeceğinin hayalini kurar. O, şimdi oldu mu bu? Ya da hemen nerede bir çikolat, mukulat varsa bunu yemenin hayalini kurar. E sen hani geçen gün bunlara laf ederdin? Hani bunlar sağlığa zararlıydı? Ne oldu şimdi? Bırak bu işleri. Bırak bu işleri. Yolumuza devam edelim. Üşenme, erteleme, <laughs> vazgeçme. Sinirlettiler beni ya. Nereden geldi bu motto şimdi buraya onu da anlamadım. Haksız mıyım be Doğuş? Haksız mıyım? Haksız mıyım be Gani? Haklıyım değil mi? Azat, haksız mıyım? Bütün salon arkamda yeter yani. Bu işler böyle. Tamam. Haklıyım tabii ya. Ben de kendimi onaylayayım. Haklıyım tabii ya. Hocam Savaş'ın 200'ü filmi ne zaman vizyona girecek? Kanayan yarama dokundunuz. Ama güzel bir haberim var. 2 sene önce bir filmin hem başrolünü hem yapımcılığını yaptım. Sinema filmi olarak çektik. Ama maalesef pandemi girdiği için vizyona giremedik arkadaşlar. Fakat buradan da açıklıyorum. İlk kez herhalde daha yayınlanacak. Türkiye'de kimse bilmez. Fox TV ile bir anlaşmaya yaptık. Filmimizi Fox TV'ye verdik ve tahmin ediyorum ki Nisan-Mayıs ayı gibi Fox TV'de filmimizi izleyebileceksiniz arkadaşlar. Bunun da tabii ki haberini sizlere mutlaka vereceğim. Yazmış olduğun kitaplar e-booklar mı kastediyorsun yoksa yeni bir kitap mı? Eğer yeni kitapsa ne zaman satışa sunulur? Bu arada en büyük hayalim sizinle bir gün geçirmek, sizin bilginiz ve tecrübenizden yararlanmak. Sevgiler, saygılar Hasan.
Tamam. Ben de şöyle bir şey diyorum buradan Hasan'a. Hasan alttan tire RPC. Sercan, bu arkadaşımıza ulaşalım. Hem sorusunu cevaplıyorum hem de Hasan'a şöyle bir şey yapıyorum. Hasan, yazmış olduğum e-bookların dışında gerçek büyük bir kitap Eylül gibi muhtemelen satışa sunulacak. Sana da şunu diyorum Hasan, müsait olduğun bir zamanda iletişime geçelim. Gel spor salonunda birlikte bir antrenman yapalım ve seninle birlikte bir video çekelim diyorum. Böylelikle Hasan'ın hayalini de gerçekleştirmiş olalım. Bir iki soru daha yapalım Atilla abi. Ondan sonra son bir iki soru daha yapalım.
Evet, son 1-2 yapalım.
Hocam bu soru çok gelmiş. Ayda ne kadar kazanıyorsunuz diye soruyorlar.
Ayda ne kadar kazanıyorum? Yani kazanç tabii ki hem merak edilen hem de herkes tarafından önemli, yani hayatımızı kazanabilmek için ya da geçinebilmek için paraya ihtiyacımız var. Şunu söyleyeyim öncelikle, ben hayatta bir başarıyı elde ederken veya bir hedef için yola çıkarken bundan ne kadar para kazanırım diye bir hedef hiçbir zaman koymadım. Önce ben bunu nasıl en iyi yaparım diye düşündüm. Zaten kazanç, yani herkes gönlünün ekmeğini yer dediği, herkes emeğinin karşılığını bir şekilde er ya da geç alır dedikleri iş doğrudur arkadaşlar. Ben buna inananlardan biriyim. Çok şükür karnımız tok.